Terazi ve yükselen terazi burçları nasıl bir iki bin yirmi üç yılı yaşayacaksınız? Jüpiter yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Koç burcundaki transitine başladığı sizi çok ilgilendiriyor. Çünkü karşı evinizden yaşayacaksınız. Bir yedi akslarınız, e, ve bu akslarla temsil edilen, e, konular üzerinden etki alacaksınız. Şimdi yedinci ev sizin karşı aksınız. Ne demek bu? E, muhatap olduğunuz kişilerle olan etkileşimleriniz ile ilişkili deneyimler yaşayacaksınız. E, bu evli olanlar için eşiyle yürüttüğü ilişkiler, ortaklı iş yürütenler için ortakları ve yürüttüğü iş ve ilişkiler, danışmanlık hizmeti verenler için, e, bu alanda kimlerle muhatap oluyorsa oradaki iş ve ilişkiler, hukuki süreçler, üçüncü kişilerle olan etkileşimler, e, üzerinden Jüpiter'in Koç, e, transit enerjisini alacaksınız. Şimdi Jüpiter'in büyütme enerjisi vardır. E, Koç'un da Mars'tan dolayı bir ha-, hızlandırma, harekete geçirme ve bir minik agresyonun tetiklenmesi, agresyon yaratma enerjisi vardır. Bu şu anlama geliyor. Yürüttüğünüz, e, ilişkilerde, özellikle uzun dönemli ilişkilerde, e, eşiniz, ortağınız, danışanınız, danışmanınız, e, avukatınız, e, öğrenciniz, eğitmeniniz biraz daha, e, sabırsız olabilir. Biraz daha sizdeki agresyonu tetikleyebilir. E, bütün süreçlerin hızlanmasıyla ilgili biraz daha, e, sizi zorlayabilir. Hangi anlamda zorlayabilir? Şimdi teraziler uyum, ahenk, denge esaslı giderler. E, kendilerine uyumlandığı ve kendilerine uyumlanan enerjilere çekilirler. Onlar için her şeyden önemlisi uyumdur. Uyumlanıyorsa eğer o kişi onun için doğru kişidir. Şimdi bu ben onun için doğru kişi miyim? O kişi benim için doğru kişi mi sorgulamasını çok fazla yapacağınız bir süreçtesiniz. Çünkü sizi zorlayacaklar. Sizi bol bol zorlayacaklar. E, sizi hızlandırmaya çalışacaklar, hareketlendirmeye çalışacaklar, daha hızlı karar almaya çalışacaklar. Kimler? yedinci evde temsil edilen e, konu başlığındaki kişiler, eşiniz, ortağınız, öğrenciniz, eğitmeniniz, e, avukatınız e, gibi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Jüpiter e, yabancılarla da ilişkili olduğu için dış ülkelerle e, etkileşiminiz artabilir, yurt dışı bağlantılı iş ve ilişkilerinizdeki hareketlik artabilir. Bir kısmınız yabancılarla evlenme kararı alabilir. Bir kısmınız yabancı ortaklara dahil olabilir. E, kendi ortaklıklarında yabancı ortak katabilir. Ortaklıklarda pay e, dağılımı değişebilir bu anlamda. E, Jüpiter on yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Boğa burcuna geçecek. E, ve yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar da Boğa burcunda kalacak. Boğa burcu ile beraber e, sekizinci ev konuları e, etkilenecek. Ortaklı paralar bu ev konularıyla ilişkilidir. Ortaklı paralarınız, yani eşle olan paralar, ortaklarınızla ortaklı bir alanda yönettiğiniz paralarda büyüme yaşayabileceğiniz bir dönem. Bu büyümenin olması için bu büyümeyi mümkün kılan iş bağlantılarıyla karşılaşacağınızı düşünebilirsiniz. İş fırsatlarıyla karşılaşacağınızı düşünebilirsiniz. E, gelir kaynaklarınızı dolaylı olarak etkileyecek bir genişlemeden bahsediyoruz. Bu bir kısmınız için miras yoluyla olabilir, bir kısmınız için eşinizin iş değiştirmesi yoluyla olabilir, bir kısmınız için doğru yatırımlardan güzel paralar kazanmak yoluyla olabilir. E, sektör değiştirebilirsiniz mesela. Boğayla temsil edilen e, sektörlere geçebilirsiniz, yemek işine geçebilirsiniz, kuyumculukla ilgilenebilirsiniz. E, bağ, bahçe, e, arsa, e, emlak işiyle ilgilenebilirsiniz. Bu anlamda değişiklikler söz konusu olabilir. Bunlar tetiklenecektir ama tabii ki seçim sizlerindir. yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde Satürn Balık burcuna geçiyor. E, Satürn ve Balık ayrı tellerden çalarlar. E, ve hangi evimize gelirse o ev konularıyla ilgili bizi yapılandırmaya çalışırlar. Bu yapılandırma e, sürecinde de bizi biraz darlarlar. E, iki buçuk yıllık bir süreden bahsediyoruz. on dört Şubat iki bin yirmi altıya kadar Satürn Balık burcunda kalacak. E, ve altıncı e, ev konuları itibariyle etki alacaksınız. Yükselen teraziler her evde karşı ev ile e, temas halindedir. Alt banttan karşı ev, yani on ikinci evde sizi etkileyecektir. Ne demek bu? Şimdi Satürn Balık da size diyecek ki sorgular e, yaptıracak size. Vicdanınızın sesini dinleyip dinlemediğiniz e, ile ilişkili sorular e, sormanızı sebep olacak deneyimler yaşayacaksınız. Çalışanlarınıza karşı e, ne kadar adilsiniz? E, çalışanlarınıza ve kendinize karşı ne kadar empati yapıyorsunuz? E, mesai arkadaşlarınızı e, yeterince dinliyor musunuz? Örnek olarak veriyorum. E, bağımlılıklarınız da sizi tekrar mutlaka bir, herkesin bir yumuşak karnı e, vardır, zaafı vardır. Sizi zaaflarınızı yüzleştirecek. Bağımlılıklarınız da sizi bir miktar e, ölçecek, biçecek, tartacak. Bunları yapılandırmak için sizi buralardan e, biraz zorlayabilir. Mesela balık suyla temsil edilen bir burç olduğu için Satürn e, diyecek ki az su içiyorsun. Bir kısım terazilere, yükselen terazilere çok alkol tüketiyorsun ama az su içiyorsun. Bunun e, sağlığında e, bu Satürn transiti süresi içerisinde veya sonrasında çıkabilecek e, çok büyük e, sorunlar yaşayabilirsin. Ne size tabii ki bu cümlelerle değil ama bazı deneyimler yaşatarak söyleyecek. O yüzden az su içen e, terazi ve yükselen terazi burçları bugünden itibaren suyunuzu arttırın. E, alkol ve benzeri bağımlılık maddelerini e, olağan dışı daha fazla, yani rutin dışı tüketen ve bu anlamda e, işte suyla alkol dengesini bozan terazi, yükselen teraziler içinde yine e, deneyimler yaşatarak, e, bunun böyle gidemeyeceğine ilişkin deneyimler yaşatarak e, bu tüketim seviyesinde değişiklik yapmanızı size aslında Sizi teşvik edecek. E, bu videoyu izliyorsanız eğer e, o, de, o deneyimleri beklemeden de e, kendi hayatınıza revize edebilirsiniz bu anlamda. E, fedakarlıklar, ajitasyonlar, empati, e, özellikle vicdan sesi. Vicdanınızın sesini ne kadar dinliyorsunuz? E, ben diğer videolarda da söyledim. Kime sorsan dinliyorum der. E, başınızı ne kadar rahat yastığa koyuyorsunuz. Bunlarla ilgili sorgular yapacak ama sizleri altıncı ev konularından yapacak. Gündelik rutininize dair kişiler üzerinden e, söylediğim konu başlığı itibariyle sınavlarınız olabilir. Buna çalışanlarınız girebilir. Hizmet aldığınız kişiler girebilir. Sizin hizmet verdiğiniz kişiler girebilir. Başta kendiniz, sağlığınız girebilir. Ee, dediğim gibi altıncı ev on ikinci evle e, karşılıklı çalışır. Zaten balık da on ikinci evin, e, on ikinci evin burcudur. Bu anlamda bir miktar böyle e, içe çekildiğiniz konularla, izole olduğunuz e, zamanlarla niye bu kadar izole oluyorsun diyecek. E, niye bütün sorunlarında içe çekiliyorsun diyecek. Niye bu kadar çabuk alınıyorsun diyecek mesela size. E, bu alınganlıkların sebebi sen misin? Bunu sen mi yaratıyorsun? Bu seni besleyen bir şey mi? Yoksa e, dış etkenler mi seni bu duruma sokuyor diyecek. Sizden daha iyi bir siz çıkması için e, zorlayacak tabii ki. Siz de bu konularda zorlayacak. Yani sınır koymanızı, kimsenin alanına müdahale etmemenizi, kendi alanınızı korumanızı ve sorumluluklarınızı yerine getirirken e, makul vicdanla davranmanız yolunda deneyimler yaşatacaktır. yirmi üç Mart on bir Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında e, Plüto Kova burcuna bir giriş yapacak. Sonra tekrar Oğlak'a gelecek. iki bin yirmi dört ve sonrasında Plüto Kova'da olacak. Şimdi teraziler e, özellikle Plüto'nun Kova'da ve Uranüs'ün de e, ikizlerde olduğu dönemde uçacaklar. Yani gerçekten haritada bunu kesen bir şey yoksa e, terazileri o ilgili dönem çok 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 güzel şeyler bekliyor. Şimdi e, siz bu etkiyi beşinci evinizden alacaksınız. Çok şahane bir ev. E, iki bin yirmi üçte bu e, etkiyi, Plüto Kova etkisini nasıl hissederim diye soruyorsanız, e, bir miktar haritanızı biliyorsanız, bilmiyorsanız bir siteden haritanıza bakıp sıfır derecede bir e, kova gezegeniniz var mı onu öğrenin. E, ve sıfır derecede sabit burçta bir gezegeniniz var mı onu da öğrenin. Çünkü kova, e, Plüto kovaya geçtiğinde önce oralara dokunacaktır. Plüto ağır ilerleyen bir gezegen, iki bin yirmi dört ile iki bin kırk dört e, arasında Kova burcunda olacak. E, bu söylediğim e, olumlu etki ileriki yıllarda alacaksınız ama onun ön bir e, gösterim olarak da yirmi üç Mart ile on bir Haziran arasında o kova e, geçişiyle beraber hayatınızda değişiklikler olacaktır. Şimdi beşinci ev e, aşk hayatınızdır. beşinci ev yaşamdaki sahne alanınızdır. beşinci ev çocuklardır. beşinci ev yatırımlardır. E, beşinci ev e, Hobilerdir, keyiftir. Şimdi diyor ki burası size iki bin yirmi dört ve kırk dört arası bu alanlarda, e, bu alanlarda büyük değişim ve dönüşüm yaşayacaksınız. Şimdi bu alanlarda büyük değişim ve dönüşüm yaşamanız için iki bin yirmi altı, çok ileri yıllardan bahsediyorum ama iki bin yirmi altı yılında Uranüs'ün ikizlere gelmesiyle birlikte Plüto Kova'ya yaşayacağınız için ben terazilerin önemli bir kısmını böyle e, siz de kimsiniz <laughs> ey insanoğlu diye gez-, gezeceklerini düşünüyorum. Çok güzel e, zamanlar bekliyor o dönem aralığında terazileri. Yatırımlarınızı büyütebileceğinizi öngörebilirsiniz. Yani yatırımlarınızı büyütmenizle ilgili size dönüşüm fırsatları verecek Plüto Kova. E, çocuğu olmayanlar için belki çocuk sahibi olma, e, keyif alanlarından para kazanma, yatırımlarını büyütme ile ilgili e, fırsatlar verecektir. on üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle düğümler aks değiştiriyor ve terazi ile koça geçiyor. Siz bir yükselen terazisiniz. Şimdi siz bunu yine çok etkile, etkilenecek. Çünkü düğümler aks değiştirince bizim deneyim alanlarımız değişir. Deneyim alanlarımız değişince o deneyim alanlarımızla ilişkili olaylar yaşarız. Siz bunu yine uzun dönemli ilişkiler içinde yaşayacaksınız. Evlenmeler ve boşanmalar bekliyorum ben. Özellikle yükselen teraziler için. E, çünkü Güney Ay düğümü terazide, Kuzey Ay düğümü koçta olacak. Yani sizden başka bir siz yaratmaya çalışacağı için bu önümüzdeki iki yıl boyunca e, ortaklık sonlanması başlangıcı, evlilik başlangıcı sonlanması gibi etkiler alacak pek çok yükselen terazi. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle bir Venüs retrosu var. Bunun etkilerini ilgili zaman geldiğinde anlatacağım ama siz bunu on birinci evinizden yaşayacağınız için hayattan beklentiniz, arkadaş gruplarınız, sosyal çevre ilişkilerinize e, dair tamamlanmamış konular e, karşınıza çıkacaktır. Ne kadar hızlı konuşsam da uzun uzun anlatıyorum. E, on bir dakika oldu. Hepinize faydalı olmasını dilerim. Güzel bir e, yıl dilerim. İyi seneler sevgilerimle.